Beyefendi, oğlunuz derslere çok ilgisiz. Ödevlerini yapmıyor. Ayrıca sınavlarda da çok başarısız. Büyük ihtimalle sınıfta kalacak.
Peki size elli bin lira versem oğlumu geçirir misiniz?
elli bin lira mı?
Evet, tamı tamına elli bin T L.
Hmm, elli bin T L. Peki olur, geçiririm.
Peki beş yüz lira versem oğlumu geçirir misiniz?
Beyefendi, siz beni ne sanıyorsunuz?
Öğretmen bey, biraz önce ne olduğumuzu anladık, şimdi de pazarlığa geçtik. Kardeş müsaade et de geçeyim.
Ben öyle ciğeri beş par etmez adamlara yol vermem.
Ben veririm. Ben çekileyim o zaman da sen yoluna git. Aa! Neden vuruyorsun lan?
Ne olmuş lan vurduysam?
Gerçekten mi vurdun, şakadan mı vurdun?
Gerçek vurdum, ne olacak?
He tamam o zaman. Ben şakadan hiç hoşlanmam da şaka olsaydı çok kötü yapardım seni. Evet arkadaşlar, yazılarınızı okuyorum. Hasan on beş puan almışsın. Aferin yavrum, hiç çizgini bozmuyorsun. Beni yine şaşırtmadın, teşekkür ederim. Kanka hoca sana laf soktu, duydun mu? <laughs> Ya o değil de yazılı olduğumuzdan haberi vardı babamın. Ben babama nasıl söyleyeceğim şimdi bunu ya? Kanka önce vasiyetini yazacaksın, ondan sonra gideceğim babanı söyleyeceğim. Baban seni gebertir yemin ederim. <laughs> Aha buldum. Kanka var ya, babamı en hassas noktasından, can evinden vuracağım. Benim zayıf aldığıma şükredecek. <laughs> Baba sana bir şey söylemem lazım ama lütfen bana kızma. Ne oldu oğlum? Baba önce kızmayacağına söz ver, ondan sonra söyleyeceğim. Söyle oğlum, bak canımı sıkma. Söz ver baba, kızmayacağına söyleyeceğim dedim ya. Tamam söz söyle, ne yaptın hayırsız? Ya baba daha söylemeden kızıyorsun ya. Oğlum bak söyle, beni delirtme, daha kötü yapacağım seni. Baba ben arabayı çarptım. Ne, arabayı mı çarptın?
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Dur baba dur ya, sakin ol, arabayı çarpmadım, şaka yaptım. Matematikten on beş puan aldım, zayıf aldım diyecektim, onu söyleyecektim. He, oh şükürler olsun, Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar geçen ders yaptığımız resimleri evde tamamlayın demiştim. Getirin onları kontrol edeceğim. Hasan oğlum bu kağıt senin beynin kadar boş. Nerede hani resim? Hocam sadece zeki olanlar görebiliyor resmi. Hocam bir de beynin kadar boş demeseniz, biraz yumuşatsanız, kalbin kadar boş deseniz. Oğlum bak bana Kral Çıplak hikayesindeki gibi akıl oyunları yapma, benim canım sıkma. Ayrıca beynin kadar boş derken yumuşatıp söyledim. Daha ben sana neler söylemek istiyorum da beni öğretmenlikten atarlar eğer onları söylersem. He hocam yok, şaka yapmıştım. Hocam ben keçiyle çimen resmi çizdim. Hani oğlum çimenler nerede burada? Hocam çimenleri keçi yedi. Keçi nerede oğlum o zaman? Yiyecek bir şey kalmayınca o da gitti.
Evet arkadaşlar, ara tatil döneminde ödev olarak kış temalı bir resim çizin demiştim. Getirin onları kontrol edeceğim. Hasan oğlum bu kağıt yine boş ya. Oğlum sen bana mesaj mı vermeye çalışıyorsun? Ben çok boş bir insanım. Benimle artık ilgilenmeyin. Ödevlerimi kontrol etmeyin. Sıfır verin geçin hocam falan mı demek istiyorsun oğlum? Neden yapmıyorsun oğlum verdiğim ödevleri sen?
Hocam yaptım ödevimi. Kış temalı resim çizin dediniz, ben de kardan adam yaptım.
Hani nerede oğlum kardan adam?
Hocam sınıf sıcak olduğu için kardan adam eridi. İşte bembeyaz karlar kaldı oradaki.
Evet arkadaşlar, sınav sonuçlarını okuyorum. Buse doksan sekiz puan almışsın.
doksan sekiz puan mı?
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Ahmet sen de otuz bir puan almışsın.
otuz bir puan mı? Alo kanka, ne haber, ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka, yaşamaya çalışıyorum. Kanka kötü haber aldım, Hale ile ayrılmışsın. Aynen kanka, o yüzden dedim ya yaşamaya çalışıyorum diye. Ne yapıyorsun kanka, ayrılık acısını azaltmak için Nutella kaşıklayıp aşk filmleri mi izliyorsun? Saçmalama kanka, onu kızlar yapar. Ben erkeklerin ayrıldıktan sonra ayrılık acısını azaltmak için yaptıklarını yapıyorum. Erkekler ne yaparmış ki? Tabi sen hiç sevgilin olmadığı için ve de ayrılmadığın için bilmiyorsun bu tarz şeyleri. Sosyal medya hesaplarımı gizli hesap kategorisinden çıkartıp bölge bölge beğendiğim kızları likelayarak ilerliyorum. Takip etme şartıyla güncel en az iki fotoğrafını beğenerek çok daha fazla hoşlandığım olursa tüm profilini gezinerek eski gönderileri de dahil hepsini like'lıyorum. Tüm profilini gezinip gönderilerin hepsini like'lamamdaki amaç burada avıma sinyal gönderip geri dönüşün hızlı olmasını sağlamak. Yarın da gece hayatına atılıp atarlı giderli parçalarla video çekip hesabımda paylaşacağım. Yani kanka bunları yapacağına direkt alnına kız arkadaş arıyorum diye dövme yaptırsan işin daha kolaylaşırdı bence. Kanka bunları yapıyorum ama ayrılık acım da hiç hafiflemiyor ya. Hala benim her şeyimdi. Bundan sonra beni iki şey ayakta tutabilir. Neymiş o iki şey kanka? Tabii ki bacaklarım. Oğlum mal mısın, böyle soru mu olur? Kanka elveda. Telefonu kapatmak zorundayım. Hakkını helal et. Bu seninle son konuşmamdı. Artık veda vakti geldi. Yaptığım şeyin güzel bir şey olmadığını biliyorum ama artık dayanamıyorum. Bu ayrılık beni mahvetti. Bıktım artık bu dünyadan ve insanlardan. Sakın yapacağım şey için bana kızma. Bunu yapmaya mecburum. Hayata gözlerimi kapamanın zamanı geldi. Kanka saçma saçma konuşma oğlum, aptalca bir hareket yapma. Bekle geliyorum oraya, arayacağım anneni babanı, bekle. Mal mısın oğlum, ne diyorsun? Acayip uykum var, yatacağım, hadi iyi geceler. Ya sen tam bir gerizekalısın ya.
Evet arkadaşlar, geçen ders ödev olarak verdiğim resimleri getirin, kontrol edeceğim. Hasan yavrum, inşallah bu sefer ödevini yapmışsındır.
Hocam ayıp ediyorsunuz, ben ne zaman ödev yapmadım?
Hiçbir zaman yapmadın oğlum.
Hocam siz benden Da Vinci performansı bekliyorsunuz. Hayır, Da Vinci gibi resim çizsem nerede bunun şifresi deyip oradan da puan kırarsınız siz.
Oğlum benim senden beklediğim tek performans çöp adam çizebilmen. Çöp adam çizip getirsen bile sana yüz puan vereceğim. Sonuçta ben insanları kapasitesine göre değerlendiriyorum. Senin de kapasiten bu kadar oğlum.
Hocam genelde öğretmenler böyle durumlarda zeki ama çalışmıyor falan deyip durumu kurtarırlar ama.
Maalesef Hasan'cığım, bu söz senin için geçerli değil. Sen hem gerizekalısın hem de tembelsin. Hasan dersi kaynatma yeter. Sen ödevini yaptın mı yapmadın mı onu söyle oğlum.
Hocam yangın yeri çizdim. Resmi görseniz o kadar gerçekçi ki.
Bak sen.
İtfaiyeciler canla başla çalışıyor. İnsanlar korku ve tedirginlik içinde. İnsanların yüzündeki korku ve tedirginlik ifadelerini bile resmettim hocam.
Wow, tamam getir bakalım, çok merak ettim şu resmi.
Tamam hocam, çantamda bir dakika çıkartıp getiriyorum.
Ver bakalım. Oğlum bu boş kağıt.
Hocam yangın yeri resmettim demiştim ya size.
Nerede oğlum hani yangın?
İtfaiye söndürdü yangını.
Oğlum itfaiye nerede o zaman?
Hocam biraz mantıklı düşünün. Yangın söndükten sonra itfaiyenin orada durmasının ne anlamı var? İtfaiye de gitti.
Yanan yer nerede oğlum o zaman?
Hocam orası da yandı bitti, kül oldu, külleri de rüzgar aldı götürdü.
Otur lan yerine sıfır, bir daha gelme lan bu derse. Defol git, gelme bu derse.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorar.
Ya kızım saçma saçma konuşma, ateistim mateistim ne diyorsun sen ya? Bak bu ateistlik, veganlık hep özenti, tamam mı? Sonradan çok pişman olursun. Kesin birinden gördün, özendin, ateistim mateistim diye konuşuyorsun. Ya Allah çarpsın ateistim ya. Allah çarpsın ateist misin? Ya Bilal ister inan ister inanma ateistim ama bunu kimseye kanıtlamak zorunda değilim. Allah biliyor ya, o bana yeter.
Allah Allah. Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk? Sen gerizekalı mısın?
Hasan sınavdan otuz bir puan almışsın yavrum. Bu sene de geçen sene kaldığın yerden devam ediyorsun. Aferin.
Hocam bismillah, daha bu ilk sınav. Babam okey oynarken hep der ki ilk elin günahı olmaz. Bu da okey gibi. İlk sınavın günahı olmaz. Bunun daha ikinci sınavı var, üçüncü sınavı var, sözlüsü var, olmadı seneye tekrarı var, yaz okulu var.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var.
Oğlum şu telefonu elinden bırak da biraz ders çalış hadi. Baba bir şey soracağım. Sen hiç hayatında ders çalışıp ödev yaptın mı? Herhalde ki oğlum, okula giderken ödev yaptık, ders çalıştık. Hatta bir keresinde hoca dedi ki sen boşu boşuna ders çalışma. Senin kafan basmıyor. Senden hiçbir şey olmaz. Baban seni sanayiye versin, sanayide çalış dedi. Ama ben ne yaptım? Ne yaptın baba? Gece gündüz ders çalıştım. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu baba? Hiçbir bok olmadı. Öğretmen çok ileri görüşlüymüş. Keşke sözünü dinleyip ders çalışmak yerine sanayide çalışsaydım. Şimdi elimde bir mesleğim olurdu.